Masal başlıyor.
Köz Masalı ikinci Bölüm. Kirpiler Diyarı'nın Bilgesi. Salyangoz Isla, Semender Ana'nın sırtında bir hınzırlık düşündü. İçi görünen incecik yumurta kabuğunu ışıltılı salgılarıyla boyamaya başladı. Hem boyuyor, hem sessiz sessiz gülüyor, hem de bukara şunları söylüyordu. Seni yaramaz Semender seni, kapatıyorum tüm pencerelerini, annesini üzenleri hiç sevmem ben, sen bu dersi çoktan hak etmişsin belli. Nihayet tüm yumurta ışıl ışıl boyanmışken Semender Ana'nın sesiyle irkildi. Ey Isla, bak bakalım dediğin yer burası mı? Evet burası. Bunca yolu ne de hızlı geldin, şaşırdım doğrusu. Ben de senin ardında bıraktığın o gümüş yola şaşırmıştım. Her nesnenin vardır bin bir güzelliği, bin bir özelliği. Haklısın ey Semender Ana, hem haklı hem akıllısın. Bak kirpiler diyarıdır burası. Her nesnenin vardır bin bir güzelliği, bin bir özelliği. Allah her canlıyı başka güzellikler, başka özelliklerle yaratmış. Semender Ana sırtındaki iki konuyla birlikte devam etti yürümeye. Yerlerdeki kara kirpi dikenlerine basmamaya gayret ederek ilerleyen Semender Ana hala çok üzgündü. İleride kirpilerin en yaşlısı göründü. Kılıç gibi ışıldayan dikenlerini hışırdatarak onlara yaklaşmaya başladı. Semender Ana bunun yavrusu için son fırsat olduğunu biliyordu. Yakuta benzer damlalar ateşe benzeyen gözlerinden bir bir süzülüyordu. Kirpi henüz konuşmadan Semender Ana söze başladı. Ey kara iğneleri sırtını sarmış koca kirpi! Her derde deva vardır derler. Benim derdime deva var mıdır? Kirpi Semender Ana'nın sırtındaki salyangoza ve ışıl ışıl parlayan yumurtaya iyice baktı. Biraz düşünüp çokça tarttı. Nihayet sorusunu sordu. Semender, ateş ülkesinin sakini Semender. Seni hangi dert buralara dek getirmiş, anlat hele. Bir faydamız olursa ne mutlu bize, diye yavaş yavaş sordu.
Semender Ana sırtındaki yumurtayı bir çırpıda kuyruğuna dek yuvarladı. Kirpiye doğru uzattı. Tam söze başlayacaktı ki sesi soluğu bir anda kesildi. Bu yumurtayı kendi yumurtasına benzetemedi. Hızla geriye dönüp koşmaya, koşarken bağırmaya, bağırırken ağlamaya başladı. Ayaklarına etrafa saçılmış kirpi dikenleri batıyor ve ateşin zarar veremediği o ayakları kanatıyordu. Salyangoz Isla yumurtasını bulmak için koşan Semender Ana'ya dönmesi için seslendi. Gel gelelim hiç faydası olmuyordu. Salyangoz Isla'nın yumurtayı boyadığını bilmiyordu, tanıyamamıştı Semender Ana. Kirpi vaziyete bir anlam veremedi. Ne olup bittiğini akıl erdiremedi. En iyisi olayların başından beri şahitliğini yapan Isla'ya danışmaktı. Isla'ya döndü ve sordu. Salyası gümüşten salyangoz, yuvası saraydan köşkten salyangoz. Söyle bakalım ne oldu Semender'e? Şunu görür müsün? Şu parlak taşı mı? Taş değil yumurtadır. Semender ananın yavrusunun konağıdır. Gel gelelim yavru oradan çıkmaya yanaşmaz. Ne dersin böyle? İşin tam özünü söyle. Demem belli denen belli, bu inatçı yavru çıkmaz yumurtadan. Dur hele, önce Semender ananın ardından yetişeyim. Sonra bu yumurta için bir çözüm düşüneyim, dedi kirpi. Semender ana önde, iri kirpi arkada epeyce koştular. Nihayet ayaklarının acısını daha fazla dayanamayan Semender ana sert bir demir gibi yere düştü. Ayaklarına batan kirpi dikenlerin açtığı yaralar yüzünden değil, çocuğunu kaybettiği için derin bir acı içinde kıvranmaya başladı. Kirpinin sesi işitildi. Semender anayı ayaklarından damlayan kan izlerinden bulduğu için şükrediyordu. Semender anaya sakin olması gerektiğini ve acele etmeyip dinleseydi bu kadar acı çekmeyeceğini anlattı. Semender ana sırtından indirdiğinde parlak bir taş sandığı o şeyin kendi yumurtası olduğunu duyunca rahat bir nefes aldı. Kirpi rengarenk yapraklardan, mis gibi kokan çiçeklerden bir merhem yapıp Semender ananın ayaklarına sardı. Semender ana bu sayede acısının yavaş yavaş dindiğini fark etti. Nasıl döneceklerini hesaplamaları lazımdı. Semender ananın ayaklarındaki yaraların kanaması dinmeden yola devam ederlerse onun daha çok acı çekmesine sebep olacaklardı. Kirpi bir ağacın dibine tıpkı bir top gibi dürülürken biraz beklemelerinin iyi olacağını belirtti.
Zaten acı içinde kımıldayamayan Semender Ana bu teklifi kabul etmek zorunda kaldı. Sır içinde sır. Sabah olunca Semender Ana ve Bilge Kirpi derin bir sohbete başladı. Kirpi yıllar evvel bir semenderin daha yumurtasından çıkmadığı için kendisine getirildiğinden bahsetti. Bu yavruyu çıkarmak için küçük bir oyun düşündüğünü ve daha sonra yavrunun kendiliğinden çıktığını anlattı. Yerde boydan boya serilmiş yatan Semender Ana, ayaklarının acısını dahi unutup birden toparlandı. İki şeyi merak ettim sevgili kirpi. Birincisi, yavruyu nasıl çıkardın? İkincisi, o yavru şimdi nerede? Dedi. Kirpi minik burnunun üzerindeki sevimli gözlerini bir şeyle hatırlamak ister gibi kıstı, bekledi, bekledi. O beklerken Semender Ana kaygıyla ve sabırsızlıkla olduğu yerde kımıldamadan duruyordu. Kirpi nihayet söze başladı. Hatırladım. Yumurtadan çıkması için bir söz söylemiştim. Ha neydi o söz? Sen düşün, sen bul. Ama bulamam ki. Düşünen, emek veren ve sabreden bulur. Ben biraz uyuyacağım şimdi. Ne olur söyle ey koca kirpi, dedi Semender. Hayat bir armağandır. Keyfi de kederi de vardır. Sabah ola, sabır ola, hayır ola. Vakti gelen şey zaten olacaktır. Geç kalanlar kaybederler. Benden bu kadar. Hoşça kal. Sözlerini bitirip kirpi derin bir uykuya daldı. Semender Ana ise kirpinin yumurtaya ne demiş olabileceğine kafa yordu. Bir türlü cevap bulamıyordu. Hava aydınlanmaya başlamıştı ki yaşlı kirpi yerinden doğruldu. Haydi ey Semender Ana, şimdi senin müşkilini çözme vaktidir. Isla çoktan varmıştır yumurtanın yanına. Biz de yavaş yavaş gidelim oraya. Kirpi önde, Semender Ana arkada yürümeye, yürürken bir yandan da sohbet etmeye başladılar. Kirpi hem soru soruyor, hem de ömrü boyunca başına gelmiş komik hikayelerle Semender Ana'yı güldürmeye çalışıyordu. Semender Ana ise her sözün başında Semender yavrusunu yumurtadan çıkaran sözü soruyor, yanıt yerine hep sessizlikle karşılaşıyordu. Ey kirpi, ne var söyleyiversen bana cevabı?
Bilir misin Semender Ana, buralarda herkes mutlu olmaya çalışır. Oysa mutluluk halinden memnun olmakla ilgilidir. Bak, sırtımda ne çok ok var. Ne yana dönsem o yana batar. Ama ben şikayet etmem. Çünkü yeri gelince o oklar beni her türlü saldırıdan kurtarır. Doğru dersin, ayaklarıma battı da acı içinde kıvrandırdı. Öyledir öyle. Bu arada geldik bile. Bak, şu parlak taş senin yavrundur. Git konuş da çıksın kabuktan, çıksın da sarılsın anasına. Semender Ana ışıl ışıl parlayan yumurtaya yaklaştı. Sert tırnağıyla kabuğu birkaç kez tıklattı. Kabuk boyandığı için karanlığa mahkum olmuş, bu kor hala gecenin sürdüğünü sanıyordu. Yumurtanın içinden nihayet ses geldi. Semender Ana da korktuğu her halinden belli olan kabuk içindeki bu korda ağlamaya başladı. Etraflarına biriken diğer kirpiler de üzüntü içinde olup biteni izliyordu. Herkes dili döndüğünce onu ikna etmeye, ona yalvarmaya devam ediyordu. Ama yavru bukor hala yumurtasından çıkmaya yanaşmıyordu. Semender Ana bir anda olduğu yerde donup kaldı. Nihayet hatırlamıştı ve "Buldum ey bilge kirpi, şimdi anladım" diye bağırdı sevinçten. Semender Ana neyi bulmuş olabilirdi? Neden birden bağırmış ve heyecanlanmıştı? Bu soruları kirpiler kulaktan kulağa birbirlerine soruyorlardı. Isla yemişin yediği ağaç tepesinden Semender Ana'ya bağırıyordu. Ne buldunsa söyle ey Semender Ana, söyle ki yüreğimize su serpilsin. Kirpiler de olup biteni büyük bir sabırsızlıkla dinlemeye koyuldu. Günlerden beri üzüntüden perişan olup da acılar çekmiş Semender Ana, yumurtaya yaklaşıp yüksek sesle şunları söyledi. Hayat bir armağandır. Keyfi de kederi de vardır. Sabah ola, sabır ola, hayrola. Vakti gelmişse zaten olacaktır. Geç kalanlar kaybederler. Benden bu kadar. Hoşça kal. Bu sözü duyan yavru kabuğun içinde kımıldamaya, "Durun gitmeyin, beni terk etmeyin. Neden bitti yalvarışlarınız? Benden nasıl vazgeçersiniz? Madem armağandır hayat, ben de alacağım armağanımı" diye bağırmaya başladı. Ardından darbeler vurarak kabuğu kırdı.
Koca kirpi ileride gülüyordu. Bu sözü Semender Ana'ya geceki sohbetlerinde kendisi öğretmişti. Pembe yanaklı güzel yavru Bukor, yumurta kabuklarından tamamen kurtulduğunda annesinin boynuna atıldı. Ondan özürler diledi. Semender Ana da Bukor'a sımsıkı sarıldı. Ona kızgın olmadığını söyledi. Az sonra ateş ülkesine ve yeni kurulan yuvalarına doğru yola koyulacakları için heyecanlılardı. Bir tatlı vedanın daha zamanı gelmişti. Kirpiye yaklaşan Semender Ana, ona canı gönülden teşekkür ettikten sonra yumurtadan çıkmak istemeyen diğer Semender yavrusunun kim olduğunu da hatırladığını söyledi. Bilge kirpi gülümseyerek sordu. Kim? Semender Ana gülümseyerek yanıtladı. Ben. Hayatın şekli şemali değişir görebilene, hatırlanmalı önemli hatıralar yıllar geçse de. Bir salyangoz ile yola çıkan dermanını bulur, bir kirpiyle dertleşene biter her çile. Israr yerine sakinliği dene, haydi şimdi düş düşlerinin peşine ama düşlerini ateşlere düşürme diyerek
Diyelim masalımızı böyle bitirelim. Ne yapalım? İsterseniz güzel bir dua ile bitirelim. Hadi bakalım. Allah'ım çok merhametlisin. Annemden bile şefkatlisin. Çok sev beni, hep tut elimi, ayırma üstümden rahmetini. Allah'ım gücümü bilirsin, ağır yük yüklemezsin. Çok sev beni, hep tut elimi, kolaylaştır işlerimi. Allah'ım affı seversin, her hatayı affedersin. Peygamberimin sevgisiyle doldur yüreğimi, sevdiğin kullarınla cennetine al beni. Amin diyerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Masal bitti, iyi geceler.